Arkadaşlar bugün Clash Royale oynuyoruz. Günlük hediyelerimizi açalım. Tamam. Mini Pekka yerine barbarları koyun. Barbarlar çünkü çok güçlü. altıncı yedinci seviye olursa bayağı güçlü oluyorlar. Ondan oynuyorsanız barbarları çok kullanın. O bayağı bir işe yarıyor ama hızlı ölüyor yine, yine de.
Oh.
Biraz güzel yavaş yavaş.
Şöyle neyim varsa koyuyorum ki dalsınlar.
Yavaş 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 hızlanma sakın.
Yes.
Hızlı mı? Ama şey yapma, kontrolü kaybettim.
Tamam, barbarları koydum.
Ay canım acıdı.
Arkadaşlar bombayı atıyorum.
Acıdı canım.
Atıyorum.
Benim popomun canı acıdı.
Piu. Barbarların ismi de bayağı bir komik. Barbar.
Ne diyor? Evet. Ben demiştim. Hayır, saklanmak. Sana, sen say, ben de anneme saklanacağım.
Ya yendiler biraz.
Aa, düşüneceğim. Bir gel öp, öp bir kere.
Yapabilirim.
Sak. Sen say.
Yapabilirim. Yapabilirim.
Öpüşelim.
Yapabilirim.
Öpüşelim.
Tamam.
Öyle değil.
Ah.
Evet.
Neren acıdı? Allah.
Yalnız arkadaşlar fena dalıyor.
Nere? O sağ
Ben kazandım.
Popomun altında.
Adam bana bravo diyor.
Evet tamam. Allah.
Sen say, ben de anneme.
Oo! Oo!
Evet.
Ben şövalyeyle oynamıyorum ki.
Ona kadar sayacağım. Kabul mü? bir, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Çok hızlı.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Yay.
Sana bir şey söyleyeceğim. Babanın göbeğine kafanı koymak çok zor.
Yes be.
Allah.
Abi bildiğin yastık ya.
Gayet iyi.
O kadar değil.
Gayet iyi şeyler aldım. Şövalyeyi yedi yaptım. Artık kullanabilirim arkadaşlar.
Hmm. Neyle değiştirsem? Şöyle yapabilirim. Tamam. Artık savaşabilirim. Aa. Evet arkadaşlar. Royal taktikleri oynayacağım. Arkadaşlar, Clash Royale'da e, böyle farklı bir oyun modu gibi bir şey var. Bunun sayesinde sizde olmayan karakterleri seçiyorsunuz puanınıza göre. Sonra onu puanınızı harcayarak alıp kullanabiliyorsunuz ama sonsuza kadar sizde kalmıyor. Maç bitince kalmıyor. Sizin olmuyor. Maç bitince ee, sizin olmaktan çıkıyor bir daha.
Otuz. Önüm, arkam, sağ, solum, sobe. Sağ, sağ, la, yaz, e, berdir.
Koyamıyorum şunları da bir kere. Neyse, bence güzel bir seçim yaptım. Gayet güzel bir seçim yaptım. Bence çok güzel.
Bakalım egemen.
Yapabilirim. Kolaymış. Normalden daha kolay. Arkadaşlar ses geliyorsa pardon benim dışımda. Gelen sesler için pardon. Aa, onlar çoktan dağılmaya gelmiş. Şöyle.
Hadi. Evet. Karakter olarak çok güzel bir seçim yaptığımı düşünüyorum. Bence gayet güzel bir seçim yaptım karakter olarak. Ama kaybettim. Sanırım kaybettim. Ya da kaybetmedim. Kaybettim.
Ha tabii ki çok zor.
O arabayı oradan bir çeksene ya.
Evet ya.
Yanından gelir getir.
Yanına geç.
Geliyor bak. Sen sen.
Ya biraz çekelim.
Çok ortada dur. Çekilsen yerine koyalım ki rahat edelim. Ay şunu da bir götürelim tamir et.
Eski tamirci.
Hmm, bunu seçiyorum. Seni seçtim Pikachu. Arkadaşlar bu arada ileride CapCut Short videosu da yapacağım. Shorts. CapCut'ta. CapCut'ı CapCut ne bilmiyorsanız YouTube gibi bir şey. Shorts gibi kısa videolar izliyorsunuz. Videolarda da e, istediğinizde o videoları alıp kendi fotoğraflarınızı koyabiliyorsunuz ve YouTube'da da yayınlayabiliyorsunuz. Ben de onlardan yapacağım kesin. Düşünüyorum yapmayı. Sattım şunları arkadaşlar. Sattım bazılarını. Şunu koyalım. Neden koyulmuyor ki? Bunu da koyarım bence. Atıyorum direkt.
Vay be diyoruz. Bana karşı oynayan arkadaş bayağı da iyi oynuyormuş. Zaten bayağı bir kaybettim onun karşısında. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Yenildim. En azından üçüncü oldum. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.